Orbital Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası S Testi. Gazların yoğunluğu test beş ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci soruda iki yüz yetmiş santigrat derecede iki nokta yirmi dört A T M basınç altında karbondioksit gazının öz kütlesi ne kadardır diye sorulmuş. Formül uygulaması P çarpı M A eşittir D çarpı R çarpı T'dir arkadaşlar. Basıncımız iki nokta yirmi dört. Molekül ağırlığı karbondioksit kırk dört. Yoğunluk bizden soruluyor. yirmi iki nokta dört bölü iki yüz yetmiş üç, sıcaklık beş yüz kırk altı Kelvin derece. Şurası iki yaptı. Şurası on yaptı. Yoğunluk eşittir kırk dört bölü yirmidir arkadaşlar. O da iki nokta iki yapar. İkinci soruda siklopropan genel anestezide kullanılan bir gazdır. Bu gazın yirmi yedi derecede yoğunluğu bir nokta dört olduğuna göre basıncı ne kadardır? P çarpı M A eşittir D çarpı R T uygulamamızı yapacağız. Ee, basınç bizden soruluyor. Molekül ağırlığı kırk iki olarak verilmiş. Yoğunluğumuz bir nokta dört. R değerimiz sıfır virgül sıfır seksen iki alalım. Çünkü sıcaklığımız üç yüz Kelvin yapıyor. Bunun sıfırları gitti. Burası sekiz nokta iki yaptı. Buradan da basınç eşittir bir nokta dört çarpı sekiz nokta iki çarpı üç bölü kırk ikiye yönlendik. Ee, şuradan şu on dört ile kırk iki gidiyor zannederim. üç sefer altta kalıyor. Yukarıda sıfır nokta bir kalıyor. Ee, burası sıfır nokta biri unutmayayım şuradan. yirmi altı, yirmi dört nokta altı yapıyordu. O da e, iki nokta kırk altı yapar. iki nokta kırk altı bölü üç yapacak. yirmi dörtte sıfır nokta yapar o zaman. sekiz sefer sıfır nokta seksen ikidir. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Üçüncü sorumuzda şekildeki sabit hacimli kap içerisinde bir miktar C H dört gazı bulunmakta. Güzel. Buna göre işlemlerinden hangileri yapımında gaz yoğunluğu artar? Sabit sıcaklıkta oksijen gazı ilave etmek D eşittir M bölü V'de. Hacim sabit, kütle arttığına göre gaz yoğunluğu artar. Ee, gaz yoğunluğu artar, doğru. Sabit sıcaklıkta C H dört gazı ilave etmek aynı yorum. Gaz yoğunluğu artar. Sıcaklığı artırmak D eşittir M bölü V'de. Kütle sabit, hacim sabit olduğu için yoğunluk da sabit kalır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Dördüncü soruda yukarıdaki verilen ideal pistonlu kap içerisinde dört gram hidrojen gazı var. iki litre dört gram, mol sayısı eşittir. dört bölü ikiden iki mol. Litre başına demek ki iki mol gaz var. Buna göre kaba e, M musundan aynı sıcaklıkta iki mol helyum gazı eklenirse gaz yoğunluğu ne kadar olur? O zaman şuraya gelir arkadaşlar. Üçüncü bölmeye gelir. Çünkü litre başına iki mollük bir gaz alabiliyor kabımız. Gözüken o. O zaman hareketli piston üç konumuna geldi. Toplam altı mol. dört mol pardon.
Düzeltiyorum. Litre başına bir mol alıyor. Yani şuraya bir mol, şuraya bir mol. Çünkü toplam iki mol zaten hidrojen var. O zaman dört konumuna gelecek pistonumuz. Evet, yoğunluğu ne kadar olur dedi. D eşittir M bölü V'den dört gram vardı. dört gram daha ilave ettik. iki mol daha ilave ettik. iki mol helyum. E, gram miktarı bölü molekül ağırlığından sekiz gram yapar. dört gram vardı, sekiz gram. Ama kabımızın hacmi de dört litreye geldi. on iki bölü dörtten üç yapar yoğunluğumuz. Beşinci sorumuzda ideal pistonlu bir kap içerisinde bir miktar karbondioksit gazı bulunmaktan. Bu kaba aşağıdaki işlemlerden hangileri uygulandı da kaptaki gaz yoğunluğu artar? İdeal pistonlu arkadaşlar, hareketli pistonlu. Kabımızın içerisinde karbondioksit gazı var. İdeal pistonlu kaplarda bulunan gazın molekül ağırlığından daha fazla molekül ağırlığında bir gaz ilave ederseniz gaz yoğunluğunu artırabilirsiniz. Sabit sıcaklıkta karbondioksit gazı eklemek gaz yoğunluğunu değiştirmez. Örnek olarak vereyim. Mesela burada bir mol olsun, on litre olsun. bir molü kırk dört gram bölü ondan yoğunluğumuz dört nokta dört yaptı. bir mol daha karbondioksit gazı ilave edelim. O zaman seksen sekiz gram yapar. Ama mol sayısı iki katına çıktığı için hacim de iki katına çıkar. Yine dört nokta dört olarak kalır. Onun için yanlıştır. N iki O yirmi sekiz, otuz sekiz, kırk dört molekül ağırlığı aynı, değişen bir şey olmayacaktır. bir mol ilave ettiğinizde hacim iki katına çıkacak. Kütle de iki katına çıktığı için yoğunluk sabit kalacaktır. Oksijen gazı ilave edersek olay nasıl değişir? bir mol oksijen gazı ilave edersek bu sefer arkadaşlar oksijen gazı otuz iki gramdır. kırk dört vardı. yetmiş altı gram yaptı ama hacim yirmiye çıktı. Gördüğünüz gibi yoğunluk ne yapmış oldu? Azalmış oldu. Yoğunluk azalır. Yani hareketli piston içeren kaplarda kabın içerisindeki gazın molekül ağırlığından daha küçük gaz ilave ederseniz yoğunluk azalır. Daha büyük gaz ilave ederseniz yoğunluk artar. E, molekül ağırlığı eşit ilave ederseniz yoğunluk değişmez. Sıcaklığı artırsak hacim artar, yoğunluk azalır. Kütle sabit kaldığı için. Pistonu aşağı doğru bastırırsak bu sefer biz hacmi zorluyoruz, azaltıyoruz. E, D eşittir M bölü V'den kütle sabit hacim azaldığı için e, kütle sabit hacim azaldığı için yoğunluk artar. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Altıncı soruda yukarıdaki kaplarda bulunan ideal davranışta X ve Y gazlarının sıcaklıkları birbirine eşittir. Buna göre X ve Y gazlarına ait aşağıdaki niceliklerden hangileri kesinlikle aynıdır? Yoğunlukları aynı olmayabilir. Çünkü gazların kütlelerini bilmiyoruz. İdeal davranışta X ve Y gazlarının sıcaklıkları birbirine eşit sadece. Başka bir bilgi verilmemiş. Birim hacimdeki tanecik sayılarını, miktarları bilmiyoruz. Ortalama kinetik enerjileri kesinlikle birbirine eşittir. Çünkü enerji kinetik eşittir üç bölü iki K T, yani mutlak sıcaklıkla doğru orantılı olarak değişir. Mutlak sıcaklığı aynı olan bütün gazların kinetik enerjileri de aynıdır. Basınçları hakkında yorum yapamayız, miktarlarını bilmiyoruz. Mol sayıları hakkında yorum yapamayız, miktarlarını bilmiyoruz.
Yedinci sorumuzda aynı basınç ve sıcaklıkta karbon monoksit ve karbondioksit gazlarının hacimleri eşittir. Tamam. Yani P V N R T dedik. E, hacimleri eşit. Aynı sıcaklık basınç. O zaman molleri de aynı. Buna göre gazların mol sayıları eşittir. Karbon monoksitin kütlesi karbondioksit kütlesinden daha fazladır. Molleri aynı olduğuna göre bunun molekül ağırlığı yirmi sekiz. Bununki kırk dört. Yanlıştır. Öz kütleleri eşit olmaz. D eşittir M bölü V'den. Ee, yoğunluk, e, hacim aynı. Kütlesi fazla olanın yoğunluğu da fazladır. Karbondioksitin yoğunluğu daha fazla olur. Sekizinci sorumuzda ideal pistonlu bir kapta C üç H sekiz gazı bulunmaktadır. Kaba sabit sıcaklıkta bir miktar daha C üç H sekiz gazı ilave ediyoruz. Buna göre yargılarından hangileri yanlıştır? Kabın hacmi artar. Gaz basıncı değişmez. Hareketli piston içerdiği için. Gaz yoğunluğu değişmez. Bu ifade yanlıştır. Hareketli piston içeren kaplarda biraz önce örneklendirme yaptım. Tekrar yapayım. İçeride C üç H sekiz gazı var. Diyelim ki bir mol var. Hacim de on. Ben buraya bir mol daha C üç H sekiz gazı ilave edersem hacim yirmiye çıkar. Yoğunluk başlangıçta otuz altı kırk dört, otuz altı kırk dörttü, kırk dört bölü ondu. İkinci durumda ise seksen sekiz bölü yirmi oldu. Yoğunluk aynı kaldı. Gazın mol sayısı artar gaz ilave ettiğimiz için. Taneciklerin ortalama kinetik enerjisi sıcaklığa bağlı değişmez. Dokuzuncu soruda yukarıdaki sabit basınçlı kapta bir mol C H dört gazı bulunmaktadır. M musluğunda sabit sıcaklıkta kaba bir mol neon gazı ilave ediliyor. Bakın hareketli piston içeren kaplarda içerideki gazın molekül ağırlığından daha büyük bir gaz ilave edilirse yoğunluk artar. Tekrar anlatayım bunu. Bu genelde anlaşılmıyor. Örneğin bir mol on litre olsun. on altı bölü ondur yoğunluk başlangıç itibariyle. Sonra bir mol ilave ettik. bir mol ilave ettik. Etti iki mol. Mol sayısı iki katına çıkınca hacim iki katına çıkar. Hacim yirmi oldu. bir mol neon yirmi. on altı artı yirmi etti otuz altı. otuz altı bölü yirmi yaptı. bir nokta altı idi. bir nokta sekiz yaptı arkadaşlar. Yoğunluk arttı. C H dört gazının kısmi basıncı azalır. C H dört hareketli piston içeriyor. Toplam basınç artık C H dördün kısmi basıncı artı neonun kısmi basıncı olacak. Başlangıçta toplam basınç sadece C H dördün basıncıydı. Açık hava basıncıydı. Ama bu toplam basınç aynı kaldı. O zaman neon ilave ettikçe neonun basıncı artarken C H dördün basıncının azalması gerekiyor. Doğrudur. Gaz karışımının yoğunluğu artar. Onu izah ettim yukarıda. Kaptaki toplam atom sayısı iki katına çıkar. Atom sayısı iki katına çıkmaz. Çünkü bir mol C H dörtte, bir mol C H dörtte dört bir daha beş, beş çarpı Avogadro sayısı kadar tane atom mevcuttur. Ama benim ilave ettiğim bir mol neonda ise Avogadro sayısı kadar tane atom vardır arkadaşlar.
onuncu soruda yirmi yedi derecede dört nokta bir A T M basınç altında ideal pistonlu kapta bir miktar azot monoksit gazı bulunmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Gazın yoğunluğunu hesaplayayım. Ee, basınç dört nokta bir. M A azot monoksit on dört, on altı, otuz. Yoğunluk yirmi iki, sıfır virgül sıfır seksen iki çarpı üç yüz. Gitti gitti sekiz nokta iki. sekiz nokta iki gitti, şurada iki kaldı. Gitti gitti on kaldı. on bölü ikiden beş. Birinci öncül doğrudur. Eşit kütlede C iki H altı gazı eklenirse gaz yoğunluğu artar. İdeal pistonla. O zaman yoğunluk başlangıçtaki yoğunluğa bakacağım otuzdu. C iki H altıya bakacağım yirmi dört otuz. O zaman gaz yoğunluğu değişmez diyeceğim arkadaşlar. Hareketli, tekrar ediyorum. Hareketli pistonlu kaplarda kabın içerisindeki gazın yoğunluğuna eşit molekül ağırlığında bir gaz ilave ederseniz yoğunluk değişmez. Daha büyük molekül ağırlığında bir gaz ilave ederseniz yoğunluk artar. Daha küçük molekül ağırlığında bir gaz ilave ederseniz yoğunluk azalır. Sıcaklık yüz yirmi yedi dereceye çıkarsa gaz yoğunluğu değişmez. Hareketli piston içerdiği için sıcaklığı artırdığımızda hacim artar. D eşittir M bölü V'den. Kütle sabit, hacim artıyor, yoğunluk azalır. on birinci soruda sabit sıcaklıkta bir miktar gazın basıncının hacmiyle değişim grafiği verilmiştir. Güzel. V'yi hemen bulabilirim. bir çarpı iki sıfır virgül yirmi beş çarpı V'dir. Buradan da V eşittir sekiz yapar. V yerine sekiz yazmam gerekiyor. Tamam. Gazın yoğunluğu A noktasında bir nokta iki. A noktasında gazın yoğunluğu bir nokta iki. O zaman basıncı bir. M A'sını bilmiyorum. Ee, gazın M A'sını bilmiyorum. Yoğunluğu bir nokta iki. A noktasında sabit sıcaklıkta diyor. R ile T sabit. Bu molekül ağırlığını bir nokta iki alabilirim ben o zaman. B noktasındaki yoğunluğu arıyorum. B noktasında basıncım sıfır nokta yirmi beş. M A'yı bir nokta iki gibi alırsam yoğunluk R T şeklinde yazacağım. Ee, buradan yorumlayabilirim kanaatindeyim. Yani bu bir bölü dört olduğu için yoğunluğumuz arkadaşlar B noktasında, e, sıfır nokta üç olur. on ikinci soruda sabit dış basınç altında içinde helyum gazı bulunan pistonlu kaba sabit sıcaklıkta bir miktar X gazı eklendi. Piston A noktasına geliyor. Yani burada N mol varsa o zaman ilave edilen X gazı da N moldür.
Bu işlem sonucunda gaz yoğunluğu D'den beş D bölü ikiye çıktığına göre kaba sonradan eklenen gaz aşağıdakilerden hangisidir? D idi. O zaman dört N gram olarak hacim iki. Her birimi bir litre olarak aldım. Dolayısıyla D'den beş D bölü ikiye çıkıyor. D idi. Şimdi beş D bölü ikiye çıkacak. beş D bölü iki eşittir. Ne ilave ettik? N mol ilave ettik. E, dört N gram vardı. N mol ilave edince N çarpı M X yaptı. Bölü e, hacmimiz de dört oldu. Eklenen gaz aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şuradan D yerine dört N bölü iki yazacağız. beş bölü iki çarpı dört N bölü iki eşittir. dört N artı N M X bölü dört. Evet, buradaki şunlar birbirini götürdü. N'ler birbirini götürdü. yirmi eşittir. dört artı M X yaptı. M X eşittir on altı. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.